Sakız, 8 yaşında bir kız çocuğu. Annesi, babası, kardeşi Nazlı ve Yusuf adını koyduğu Semenderi ile bir ara sokaktaki apartman dairesinde yaşıyor. 3. sınıfa gidiyor, evlerine en yakın okula. Babasının küçük bir şekerci dükkanı var. Sakız'ın bu dükkana gitmesi artık yasak. Çünkü çok şeker yemekten iki dişi sağlam kaldı, ötekilerin hepsi çürük. Utangaç bir kız Sakız. Konuşurken yüzü çilek gibi kızarır. Miniciktir. Ama boyunun kısalığından hiç yakınmaz. Sakız Kızın Günleri okuyunca siz de göreceksiniz, çok neşeli geçer. Halası, bir gezi dönüşü, ona, aydan kopup dünyamıza düşmüş bir taş parçası getirir. Bu ay taşı ile Sakız Kızın neler yaptığını okuyunca gülmekten yerlere yatacaksınız. Hele Rüzgar Adam'la karşılaşması, ona ne renkli günler geçirtecek. Ya televizyonda izlediği, Unutulmayan Anılar programına yazıp gönderdiği o uyduruk öykü, başına ne işler açacak. Sevim Ak'ın yazdığı en keyifli kitaplardan biri. Behiç Ak da birçok resimle süsledi bu güzel.